Süt getirdim.
Hayır.
Çocuğunuz süt içmiyorsa üzülmeyin. Danette'yi deneyin. Çünkü Danette'nin %75'i saf süt. Üstelik nefis çikolata tadıyla çok lezzetli.
Çikolatalı ve sütlü. Çikolatalı.
Danette.
Taze sütlü tatlı.
Sütün en tatlı hali.
Anneme bak.
Büyük gün geldi. O da ne? Sivrisinekler. Telaşa gerek yok. Off Sinek Kovar var. Güvenle kullanın, ailenizi sivrisineklerden koruyun. Şov devam etsin. Off sivrisinekleri uzak tutar. Saatlerce.
19 enseme, 20 göbeğime, oh, 21 ayak uçlarıma, oh.
Şımarma Sırrı.
Gülümse.
Sev, göz kırp.
Yaklaş.
Kaç.
Öp. Sarıl,
sarıl, sarıl.
Gizlen,
gül, gül. Heyecanlan.
Şımart.
Yakala, fısılda.
Dağıt.
Nefis tattan nefis duygular. Coca-Cola Light iç, bir şeyler yap.
Ülker, Mavi Yeşil Light dünyasını sunar. Burası az kalorili, bol lezzetli bir dünya. Daha fazla lezzet ve hafiflik arayanların dünyası. Hoş geldiniz. Ülker Mavi Yeşil Light. Hayatın tadını kaçırmayın.
Doğallığın gücü anne sütünden başlar, içtiğimiz suyla devam eder. Hayat, Toroslardan gelen eşsiz mineral bileşimiyle doğanın gücünü verir, hayat verir. Doğal su sağlıktır, hayattır.
Hemşerim. Merhaba ortak.
Ne ortağı?
Sana süpersonik bir teklifim var.
Süpersonik.
Bundan böyle bizim sütler senin, senin portakallar da bizimdi. Bu ikisinden çok güzel şeker yapacağız.
Şeker?
Bak şimdi, bu senin taze portakallarla benim ortağın sütünün kremasını kaynaştırıvereceğiz. Çok güzel şekerler yapıvereceğiz. Aha bunlar da hedef kitle.
Lan ben bunu bir yerden hatırlayacağım bu fikri de, dur bakalım.
Ülker'den yepyeni Stars. İki lezzet bir olunca Stars olur. Çileklisi de olur, çikolatalısı da olur.
Ona hep dedim ki evladım, ayakların biraz yere bas.
Biz ona takıl bize hayatını yaşa dedik.
Ben ona iktisat falan yaz dedim. Ne bileyim şöyle havalı bir işin olsun.
Bir gün aldım karşıma, dedim oğlum bak.
Aklın havalarda olmasın dedim.
Çektim bir köşeye konuştum keratayla. Peki o beni dinledi mi? Hayır.
Peki içindeki sesi dinlemeye ne dersin? Sen sen ol, susuzluğunu dinle. Sprite iç.
İstese atom mühendisi bile olabilirdi.
Bir bakışla anlasam Cornetto musun değil misin? Bir çarpışsak da sorsam Cornetto benimle gelir misin? İlla dondurmam mı olsun? O zaman elini verir misin? Cornetto, Cornetto aşkımla erir misin?
Markası ne olursa olsun eski buzdolabınızı getirin, yepyeni Beko buzdolabınızı 200 milyona varan indirimlerle alın. İsterseniz değiştirme yapmayın, aldığınız buzdolabı size 150 milyona varan indirim çeki kazandırsın. Üstelik tüm bu avantajlara 14 aya varan vadelerle sahip olun. Bir Beko bayine uğramadan karar vermeyin. Beko, bir dünya markası.
Ülker'den Çamlıca.